Hayatınızda bolluğunuzun artması, bereketinizin artması, iş alanlarınızın genişlemesi, müşterilerinizin çoğalması, hayalinizdeki ev için, araba için, kısacası her türlü hayırlı niyet ve isteğiniz için yapabileceğiniz mucizevi bir terkip geliyor. Ya Latif ismi Şerifi. Ya Latif ismi Şerifi Rabbimizin lütfeden ismi şeriflerinden biridir. Ya Latif ismi Şerifi ile bu terkibi yaparken sayı biraz fazla olduğu için kenarı not alıp bu okumaya devam edebilirsiniz. Bu terkibe başlamadan önce 33 tane estağfirullah çekiyoruz. Daha sonra 7 tane selavat çekip 16.641 tane Ya Latif'i okumaya başlıyoruz. Bir kere de okuyup bitirmeniz oldukça zor. O nedenle arada ara verecekseniz bir yere not alın lütfen. Diyelim 500 tane çektiniz, ara vermeniz gerekiyor. 3 tane selavat çekip alanı kapattıktan sonra işlerinizi tamamladınız. Tekrar okumaya devam edeceksiniz. 3 tane selavat çekiyorsunuz. Ya Latif ismi şerifini çekmeye devam ediyorsunuz. 3 tane selavatla da kapatıyorsunuz. Bu uygulamayı sayıyı tamamlayana kadar bu şekilde devam edebilirsiniz. Bu uygulama özellikle niyet aldığınız her türlü hayırlı niyet ve isteğiniz için size kuantumsal alanda çok güçlü bir alan açacaktır. Ya Latif ismi şerifi her türlü hayırlı niyet ve isteğiniz için yapabilirsiniz. Rabbimin Ya Mubdi adının hürmetine sizlere katkı olması niyetiyle sevgilerimle.